Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Amcam, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta engellere değmeden aşağıya sağ salim bir şekilde ulaş oyunundayız. <gasps> Ya yani bu şu blo- mavi renkli blokları değmeden boşluklardan böyle geçmeye çalışacağız. Aşağı indikçe paramız artıyor ki oyun çok zor ya. Tower of Hell gibi ama Fall of Hell. Tower of Hell'de yukarı çıkıyoruz. Bu Fall of Hell'de aşağıya düşüyoruz böyle. Yalnız zormuş ha. Hiç kolay da değil yani. Kolay falan sandım. Ya burası çok zor işte. Burası, burayı geçemiyorum ben. Nasıl geçiyorsunuz siz burayı? Çok zormuş. Her neyse. Şuradan geçelim. Şuradan geçmeyecektik. Can oradan geçmeyecektin Can. Can çok büyük bir yanlış yaptın. Oradan geçmeyecektin. Hop tamam tamam şöyle. Şöyle şöyle. Daha sonra şöyle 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 çabuk çabuk. Tamam geçtik. Güzel güzel geçmeyi başardık. Hii, hayır ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Hayır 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 hayır. Çok zormuş lan. Neymiş oğlum kolay falan sen. Hayır Can ölme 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 ya. Ne güzel orayı geçmiştik ya. Ne güzel geçmiştim ben orayı ama. Neyse zaten e, yirmi saniye kaldı. Sıkıntı yok. Bakalım diğer engellerimiz nasılmış. Ee, easy'ye almışım. En kolayı almayacağım. Ee, normal alsam oğlum daha easy yapamıyoruz lan. Aha bu iyi ya. Tamam. Şuradan şöyle koy. <coughs> Yatıştım. Aa bu zormuş. Bu biraz kolay ha. Bazıları zor, bazıları kolay. Yalnız beş saatte iniyorsun ha. beş saat sonra ineriz ancak. <gasps> Oğlum <gasps> hayır. Hayır. Sakın değme. Değmeyecek. Oha oğlum ben burayı nasıl geçeceğim lan? İmkansız burayı geçmek. Geçmek imkansız ha. Allah Allah. Dur geç. Oho geçtim. Ama geçemedim. Geçtim ama geçemedim. Neyse. Şuradan. Şuradan.
Şuradan şöyle. İnşallah bir kere aşağı inmeyi başaracağız. Birkaç kere oynadım oyunu. Aşağı inmeyi başardım. Ama tabii böyle zor parkurlar yoktu. Çok kolay parkurlar vardı. Hayır, gelme gelme gelme. Allah, buraya geçmek imkansız işte. Aha geçtim lan. Vallahi geçtim. Hadi be Can. Ölme be. Aşağı in bir kere de bari. Öleceksen yani. İn, ölmeden önce bir kere aşağı in diyorum, diyordum ki. Aha indik galiba. Aha vallahi billahi indik. Bir kere kazandık oyunu. Bakın şimdi. Bakın. Ve kazandık. Ee, bir kere aşağı inmeyi başardık bakın. Şu an kazananlardayız. Toplam üç kişi kazandı. Şöyle yine koş, yine şey yaptı dedim. Acaba yine inebilir miyiz lan aşağı? Efsane olur var ya. Şimdi şimdi kolay gel kolay gelmeye başladı. Hadi. Daha hızlı inse işte daha iyi olacak. Şuradan şöyle şöyle çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Şuradan. Tamamdır. Hayır hayır hayır, burada burada. Heh tamam. Çok iyi. Şuradan da şöyle. Vallahi yine bitireceğim ya. Vallahi bitiriyorum lan. Şu toplara da değmezsek kazanacağım. Kolaymış ha. Ben zor falan zannettim. Kazanamadım. Vallahi indik aşağı. İyi güzel. Yine kazandık. Ama para vermedi bu sefer. Galiba az önce kazandığımız için vermedi. Parayla ne yapıyoruz? Shop diyeyim. He, buradan şeyler alıyoruz. Tamam. Ee, benim iki yüz altmış T L'm var. Neyi alabilirim? Şunu alabilirim. Hii! Ya gösterecektim. Satın aldım yanlışlıkla ya. Her neyse. Maç başladı. Allah oğlum, bu ne lan? Bu ne lan? Çok karmaşık. Başım döndü. Tamam, buradan geçtik. Çabuk çabuk çabuk. Tamam. Hayır, hop hop. Hayır.
Şuradan hayır. Heh, buradan tamam. Bunu da bir kere bitirelim. Hadi. Ya ben ne diyeceğimi bilmiyorum ki bu aşağı inene kadar ne kadar zaten. Şuradan çabuk çabuk. Tamam. Bu da bitirdik lan. Ama çok kısa yapıyorlar yani. Biraz daha uzun yapsalar. Değil mi Can? Aha üst elimizi yine aldık. Şöyle yine yine başla diyelim. Tamam. Şuradan şöyle şöyle. Güzel. Tower of Hell yüzde yüz daha zor ama. Tower of Hell imkansıza yakın yani. Öyle diyeyim ben. Tower of Hell o kadar zor ki yani. Söyleyemem. Bu arada bu easy. Acaba hard nasıl lan? Hard'ı hayatta geçemez ha. Ha, geçemeyiz yani. Şuradan. Oğlum yine bitiriyorum lan. Çok kolay. Vallahi billahi çok kolay. Şuradan şöyle çabuk. Oğlum kolum gitmiş lan benim. Benim kolum nerede? Pardon, elim neyse artık. Nereye gitti lan? Hadi in. İndik. Evet, bundan sonra böyle olacağım arkadaşlar. Şaka. Yine geldik. Yine bitirdik. Ya bu video kısa olacak, sıkıcı olacak galiba. Şuradan. Hadi hadi bum bum bum. Geçtik. Gerçi hızlı da iniyoruz artık. İyi. Böyle kazana kazana hızlı gidiyoruz. Son anda. Son anda. Değmedim. Hayır ve salam ya. Salam ben ya. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğendiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta aşağıya atlamaya çalıştık. Engellere değmemeye çalıştık. Yani kısacası engellere değmeden aşağıya ulaş oyunu diyebiliriz arkadaşlar. Eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.